İnşallah orada hem kışlamızı yapacağız. Ama bu kışla artık tabii kışla olarak görev yapmayacak. Mimari olarak öyle olacak. Ama altında alışveriş merkezinden toplantı salonlarına kadar, belki rezidans, otel vesaire. Ne yaparsanız yapın. Biz kararı verdik, verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Oradaki yaya genişletme çalışmalarıyla ilgili olarak kesilen 5-10 tane ağaçtır. Kesilen de diyorum, yanlış söyledim. Sökülen ve Çağlayan'daki parkın içerisine dikilen ve AKM inşallah AKM yıkılacak. Oraya da muhteşem bir opera binasını da bir kültür merkezi olarak onu da biz yapacağız. Oradan bir ses geldi. Cami yapacağız dedi. Evet, cami de yapacağız. Herhalde ben bunun iznini gidip de CHP'nin genel başkanından alacak değilim. Ve bu birkaç tane çapulcudan da alacak değilim. Bunun iznini bize oy verenler verdi zaten. Burada kesinleşmiş olarak bu anlamda bir avm projesi de yok. Belki biz buraya bir şehir müzesi yapacağız. Bir ara taktılar avm. Ya avm filan falan bunlar zaten oradaki metresiyle böyle bir şeyin olması mümkün değil. Ne ihale var, ne proje var, ne şu var, ne bu var, hiçbir şey yokken siz kalkıyorsunuz, bunun kararını veriyorsunuz. Ama plebisit o ildeki belediyenin yapabileceği bir uygulamadır. Ekonomik kalkınma sürecini yakalamış olan Türkiye'nin bu gidişini engellemek, bu gidişe dur demek isteyen malum mahfiller, bunu hazmedemeyen mahfiller işte bu tür çılgınlıkların içine giriyorlar.
Türkiye'yi sattı, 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 bitiremedi ya. Allah'tan korksun. Bir başbakan halkına doğruları söylemez. Halkına yalan söyler. Halkından kaçar. Biz ondan ne bekleriz?